Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Galatasaray SK Haberleri kanalına hoş geldiniz. Sarı kırmızı kalplere özel bu mekanda sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ses kalitesi mükemmel olmayabilir, bu yüzden özür dilerim. Ama her zaman size en iyi içeriği sunmak için söz veriyorum. O yüzden kanala abone olmayı ve topluluğumuzu desteklemek için beğen butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi Galatasaray'ımızla ilgili sıcak haberlerimize geçelim. Galatasaray'ın transfer açıklaması. Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu, taraftarların dilinde olan Kieran Trippier ve Elias Jelert hakkında çarpıcı bir açıklama yaptı. Hatipoğlu, Ayhan Şensoy'a Radyospor'da verdiği röportajda durumu netleştirdi ve haberler nefes kesici. Trippier hakkında Hatipoğlu kesin bir dille şunları söyledi. Trippier bizim gündemimizde değil. Ancak arkadaşlar, heyecan burada bitmiyor. Hatipoğlu, kulübün Kopenhaglı sağ bek Elias Jelert'i takip ettiğini açıkladı. Şu ifadeleri kullandı. Üzerinde konuştuğumuz 3 sağ bek var ve bunlardan biri Elias Jelert. Sağ bek transferini yakında açıklayacağız. Peki sevgili taraftarlar, bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bırakın. Kanala abone olun ve topluluğumuzu desteklemek için beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.